Tövbe Zemzem ya bir havlu yok. Oğlum sen gece gece turşu mu yiyorsun?
Hı.
İstasyonun çıkacak oğlum ya. Bir su iç üstüne bari. Nereye koyuyorsun bu havluları? Ben bir türlü bulamıyorum. Ne?
Tamam, al, al.
Burada mı? Ha iyi.
Veysel, gözünü seveyim mani ol.
Ne?
Mani ol bak. Toplanıp memlekete gideriz. Bak bunca boya getirdik evladımızı da. Ha? Kendini kurtardı çok şükür. Az buçuk para da biriktirdik. Kimselere muhtaç değiliz artık.
Ben senin nasıl derdini biliyorum. Sen yıllardır benim bu çiftliğe geldiğim günkü o olayı düşünüyorsun değil mi? Biliyorum. Biliyorum.
Ya biri Murat'a deyiverirse?
Demez. Demez, korkma. Ziya Bey'le birlikte o iş mezara, toprağa gömüldü, bitti. Bundan sonra da bu işi kazıyacak, kurcalayacak kimse kalmadı. Hepsi tükendi.
Ah, İnşallah öyledir.
Ya korkma diyorum sana kadın ya, korkma. Ya bak hayırlısıyla şimdi ben gideyim şu İzmir'deki bu işi halledeyim, geleyim. Oğlanı da bir güzel yuvasına yerleştirelim. Ha? Seninle beraber şöyle bir rahat bir oh diyelim be hanım. Ha? Aman gözünü seveyim ya. Sil yüzünden şu dertli bakışını kadınım ya. Bir yüzünü güldüremedim senin be. Bak, geçmişi unut. Geçmiş yok artık. Geleceğe bak artık. Gözünü seveyim kadınım. Geleceğe bak. Oğlum telefonun çalıyor.
Baba açsanıza siz. Benim ellerim bulaşık.
Geç sen bak.
Heh. Oğlum, İsmet arıyor.
Aç annem aç.
Heh, İsmet. Ne?
Ne oldu, ne diyor?
Kaza olmuş, ezik hayvan getirmişler.
Tamam, hemostatik ilaçlarını yapsın, geliyorum ben de hemen.
Hemostatik vereceğimmiş hemen İsmet.
Çok teşekkürler. Alkışlarımız susmuyor çünkü sahneyi Natalya ve güzel dansına bırakıyorum. İyi eğlenceler.
Küçükler var ya şuradaki ay gri olan, ben onlara bayılıyorum.
Hangi renk? Ya çok güzel. Bizimkiler çok rahatsız ha.
Ha, ne güzel orada oturulur değil mi?
Gerçi.
Buyursunlar.
Ay Bahri Bey yok mu?
Buyurun içeride.
Ay ne güzel iyi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
<laughs> Bahri Beyciğim merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Çok mersi. Ya kızım için ben vantilatör bakıyordum.
Bu havada.
Ya onlar şeyde kullanacaklar, klipte kullanacaklar. Öyle şarkı falan filan yapıyorlar da onun kliplerini çekiyorlar. İşte eğlencesine öyle şeyler. Zaten vantilatör her zaman lazım değil mi? <laughs> Yazın falan çok sıcaklarda da gayet iyi olur. Var mıdır acaba bize göre böyle bir uygun vantilatör?
Yazlık modeller henüz gelmedi ama ben buldururum size. Buyurun bir çay içelim. Buyurun buyurun. Şöyle alayım, buyurun.
Ben bakınayım biraz.
Küçük hanım ne içer?
Ay Gülizar, bak Bahri abin ne içer diye soruyor.
Heh. Abi ben bir kola alırım.
Evladım iki çay bir kola.
Suzi!
Heh.
Bak bu saç maşaları çok iyi. Alalım mı bir tane?
Kız öyle her şeye atlama. Sen şey yap, istersen eksikleri tamamlamaya git. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam, gelirim.
Aa.
<laughs> Önemli değil, önemli değil.
Gelirim ben.
Kolasını içseydi bari. Biliyorum, ona göre biraz yaşlıyım ama olsun, hamdolsun, gücüm kuvvetim yerinde. Suzan, eğer bu işi oldurursan o dakika borcunu öderim. Hem üzerine bir de ev yaparım. Vallahi bak, biliyorsun benim çoluğum yok, çocuğum yok. Bütün varım yoğum hepsi Gülizar'a kalır. Fena mı rahat edersiniz? Bak, kıza yazık olacak. Bunların eline düşecek böyle giderse. Yemeden içmeden kesildim. Ya çok kötü aşık oldum ben bu kıza. Ha Suzan, ne dersin?
Ben bir şey yapayım, düşüneyim. Tabii kıza da sormak lazım. Ya ben, Bahri Bey ben kaçtım, sonra şey yaparız, tamam. Hadi.
Abla iyi misin?
Ha?
Ters bir şey mi oldu içeride? Bir canını mı sıktı?
İyiyim, iyiyim Hilmi'ciğim. Yok, yok hiçbir şey ablacığım. Sağ ol.
Gel bırakayım abla. Ya da bir taksi çevireyim, hava çok soğuk.
Ha? Yok yok ya. Biraz yürüyeyim, iyi gelecek bana. Sağ ol ablam, sağ ol.
Sen bilirsin abla.
Ben de benim peşimde sanıyorum haftalardır. Kart domuz. Yarı yaşında kızıma göz koymuş. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ölümlerden ölüm beğen işte. Çocuk ya Şerif'in sermayesi olacak ya da Bahri'nin karısı. Çok güzel sahip çıktın emanetine Suzan. Çok. Aferin sana. Allah belamı versin benim. Allah hepinizin belasını versin.
Bu Suzan'ın evinin önüne adam koy. Bu gece tüymeye falan kalkmasınlar. Gülizar'ı burada istiyorum Teksoy. Sen de fazla içme.
Merak etme. Ben bizzat ilgileneceğim onlarla.
Sen ilgilenme Teksoy. Adam yolla. Bir sindirsinler. Yarın da getirir hazırlık sınıfına kaydını falan yaptırırız. Ben ilgileneceğim bizzat onlarla. Anladın mı? Çiçek gibi olacak. Sen de bar kapanınca doğru eve gel.
Olur.
Lan, sana Tayland'dan getirdiğim koku mu bu?
Ha. Ezik ot kokusu. Ben bundan sonra başka bir koku kullanmam, budur.
Lan, ezik ot mu kokmak istiyorsun sen? Köpeğin olsun. Getirtirim sana bir kutu. Hadi.
Kafayla sakın araba falan kullanayım deme. Yarın ben sana gönderirim. Gel bizimkiler götürsün seni.
Ben kendimi iyi ifade edemedim. Suzan nerede?
Abi bak.
Ya ben kötü bir şey demedim ki. Nikahımı alacağım dedim. Nikah basacağım, alacağım.
Oho abicim, Suzan abla gitti evine ya. Yarın konuşursunuz. Sen bu kafayla bu saatte zaten ne desen kendini ifade edemezsin abicim. Hadi abi.
Kendimi ifade edeceğim.
Bahri abi. Oğlum gönderin, bindirin bir taksiye gitsin. Hadi.
Kendimi ifade edemedim ben.
Abicim hadi. Hadi abi. Hadi iyi akşamlar, iyi geceler abi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.